Herkese selamlar arkadaşlar. on iki Mayıs Perşembe İddaa tahminleriyle Winners T V'de beraberiz. Perşembe günü için iki maçlık bir kombin ve opsiyonlu bir maçtan önerim olacak. Dileyenler üç maçtan bir kupon oluşturabilir. Ee, olabilecek en ideal tercihleri yapmaya çalıştım. Biraz daha az bülten var ama gene de en olabilecek maçları bulup buradan güzel bir kupon çıkartmaya çalıştım. Değerlendirecek herkese şimdiden bol şanslar diliyorum. Ee, önce iki maçlık kombinimizi anlatalım. Sonra bir tane de opsiyonlu maçımızı anlatacağım. Ee, ve yavaş yavaş geçiş yapalım. Şöyle Tottenham Arsenal maçı ile İngiltere Premier Ligi'nden başlayalım. İngiltere Premier Ligi'nde önemli bir karşılaşma. Şampiyonlar Ligi için iki takım da mücadele veriyor. Ee, geçen hafta Tottenham Liverpool'la bir bir berabere kalmıştı. Arsenal'da Leeds United'ı iki bir ile geçmişti. Böylece galibiyet serisini dört maça çıkaran Arsenal Tottenham'la da arasındaki puan farkını dörde çıkarttı. Tottenham bu maçı mutlaka kazanmak zorunda. Kazanamadığı takdirde Şampiyonlar Ligi e, Şampiyonlar Ligi'ne katılma şansı bayağı bir azalıyor. Arsenal çok daha avantajlı bir konuma e, düşüyor. O yüzden de önemli bir maç. Tottenham'ın kalan iki maçımıza baktığımızda Burnley ve Norwich'e karşı oynuyor ki altı puan yapabilir burada. Newcastle ve Everton'a karşı oynayacak Arsenal'de. E, dolayısıyla burada bu maçı kazandığı takdirde bir Arsenal'ın puan kaybına dördüncü sırayı alabilir. E, baktığımızda Arsenal'de burada kolay pes etmeyecek gibi görünüyor. dört maçtır kazanıyor biraz önce söylediğim gibi. Bu dört maçın tamamında da karşılıklı goller olduğunu, üst olduğunu görüyoruz. Manchester United, Chelsea gibi takımları yendiğini görüyoruz bu süreçte. Tottenham'da Leicester City galibiyetinin ardından Liverpool'la berabere kaldı. Bu maçta galibiyet için oynayacak, açık oynamak zorunda. Arsenal'de kontra ataklarla e, skor üretmeye çalışacak. Açıkçası ben bu maçın e, sıfır sıfır ya da bir sıfır gibi skorlarla biteceğini düşünmüyorum. E, güzel bir maç, keyifli bir maç olur. Arsenal mutlaka gol atar düşüncesindeyim ben burada. Yani bu kadar iyi bir form grafiğiyle buraya geliyorken Tottenham'da iç sahada oynadığı son dört maçında da gol yediğini de belirtmek lazım. Yani Tottenham zaten gol yiyebilen bir takım. Burada Arsenal gol bulur bence Tottenham'a karşı ve Tottenham da baskısıyla karşılık verir. Karşılıklı gol var olur düşüncesindeyim. bir kırk beşlik bir oranı var. Ee, güzel, ideal bir oran. Kombinimin ilk maçı olarak ben e, bu maçı tercih edeceğim. Bu maçta sizlere tavsiyem karşılıklı gol var olacak. İkinci maç Norveç Ligi'nden Viking Strømsgodset. Norveç'te Viking çok iyi bir lig başlangıcı yaptı ve şu an lider durumda. on beş puanları var. Ee, özellikle hafta sonu Molde'yi üç sıfır geriden gelip dört üçlük skorla yenmeleri onlar adına müthiş bir skordu. Hemen öncesinde de iç sahada Haugesund'u beş bir ile geçmeyi başardılar. Kendi evinde oynadıkları üç maçın tamamını kazandılar bu sezon ve gerçekten de harika bir form grafikleri var. Strømsgodset'te son maç Rosenborg'u üç sıfırla geçti kendi evinde. Ondan bir maç önce Sandefjord'da beş sıfır kaybettiklerini görüyoruz. Toplamda iki galibiyet, üç mağlubiyetleri var ligde. Açıkçası Viking bu formuyla Strømsgodset'i de geçecek gibi görünüyor. Günün en çok tercih edilen maçlardan birisi olacak gibi görünüyor. E, gerçekten de bu mevcut formuyla üç maçlık galibiyet serisi. Özellikle son iki maçta attığı dokuz gol İbre'yi burada ev sahibine çeviriyor. Biz de kombinimizde bu maçı bir ve bir buçuk üst olarak alacağız. bir kırk birlik bir oranı var.
Direkt galibiyet oranı biraz daha az olduğu için bir ve bir buçuk üstüne gitmek istedim burada. Ev sahibinin zaten kendi başına da iki gol atabileceğini düşünüyorum. Özellikle Strømsgodset'in Molde ve Sandefjord karşısında aldıkları mağlubiyetler bu maç öncesinde bence biraz daha referans alınabilir düşüncesindeyim. Gene Viking'in de özellikle son iki maçında attığı dokuz gol. Burada gene bir iki gol beklentimiz e, olmasını sağlıyor. E, toplamda bir ve bir buçuk üstü benim bu maçtaki tercihim olacak. Aynı zamanda da kombinimin ikinci maçı olacak. Yani kombinim Viking bir ve bir buçuk üst, Tottenham Arsenal karşılıklı gol var olarak iki virgül sıfır üçlük bir kombin oranı olduğunu belirteyim. Kombin önerim bu. Bir de üçüncü bir maç önerim var. Bunu da gene isterseniz alternatif e, bir kupon yapmak isterseniz, o kupon oranını artırmak isterseniz iki seksen dörde çıkacak bu maçı da eklerseniz. O da İzlanda'dan bir maç. İzlanda Ligi'nde yavaş yavaş takiplerine başladık. Norveç ligleri gibi onları da takip ediyoruz. Artık bir iki hafta kaldı ve bu liglere tamamen geçiş yapacağız. Vikingur Fram mücadelesi var e, bu ligde, İzlanda Ligi'nde. Fram dört maçta maç kazanamadı henüz. Son maçında Stjarnan karşısında bir birlik bir beraberlik aldılar. Vikingur ise e, toplamda beş maçta aldığı yedi puanla ligin altıncı sırasında. Burada özellikle ev sahibinin kendi evinde aldığı skorlar e, çok dikkatimi çekti. E, Hafnarfjörður karşısında iki bir kazanmış. Sonra Keflavik dört bir galibiyet, ardından da beş dörtlük bir Stjarnan mağlubiyeti var ama kaybetmesine rağmen dört tane gol atmış. Çok yüksek skorlu maçlar oynuyor ve evinde daha etkili oynuyor. Deplasman performansı biraz daha düşük bu takımın. Fram da gene henüz galibiyeti yok. İlk iki maçını kaybettikten sonra arka arka iki beraberlik alsa da ben bu maç öncesinde bu deplasmanda çok fazla şans olacağını düşünmüyorum. Burada ev sahibi Vikingur'un kazanmasını bekliyorum. Kazanırken de gene toplamda maçın iki golü de çıkacağını düşünüyorum. bir ve bir buçuk üstü olarak biteceğini düşünüyorum. Bunun da gene bir kırk ikilik bir oranı var. Ki ben burada ev sahibi bir buçuk gol üstü de tercih edilebileceğini düşünüyorum ama iddaa bu oranı açmamış. Ev sahibi iki buçuk gol üstü açmış. bir doksan beş gibi bir oranı vardı. Burada ev sahibi kendi başına iki ve üçe bile gidebileceğini düşünüyorum. Özellikle ilk iki maçında Fram'ın dörder gol yediğini ve geriye düştükten sonra çözüldüğünü görüyoruz. Ev sahibinin de özellikle kendi evinde rakiplerini zorladığını, yüksek skor ürettiğini görüyoruz. Dolayısıyla burada ev sahibi öne geçtiği takdirde Fram'ı çözerse iki, üç, dörde kadar gidebilme ihtimali olduğunu düşünüyorum. O yüzden Vikingur maçı bir ve bir buçuk üst benim önerim olacak. İsterseniz bu maçı kupona koyup iki seksen dört orandan bu kuponu yapabilirsiniz. İsterseniz bu maçı eklemeyip sadece Viking ve Tottenham maçlarından iki virgül sıfır üçlük bir kupon oluşturup değerlendirebilirsiniz. Değerlendirecek herkese bol şanslar diliyorum. Tekrar yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.